Merhaba arkadaşlar. Minecraft video serilerimizin kalan bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar size birkaç tane ev dekoratımı yapmayı gö- göstereceğim. İlk bölümümüz demir bloku var. Ocak yapımı göstereceğim. Yanlış duymadınız, bildiğiniz ocak yapımı göstereceğim bu size şimdi. Başlayalım. Ee, hepsiye gel, hepsiden. Şu ikisini, şunun ikisini almam lazım da onlar nerede? Allah Allah, burada da. Ha, yukarılardaydı bu, yukarılardaydı. Ama nerede şimdi? Ha, bakın. Bir bu demir tuzak kapısını, bir de çam tuzak kapısını gerekiyor. Bir ta diğeri ise buradan kamp ateşini almanız gerekiyor. Başka hiçbir şey almayacaksınız. Şimdi şurayı kuvars bloğuyla kapatalım. Şu kadar bir şey yapacağım ben. Dörtlü. Şöyle yapayım. Altılı yaptım. Şuradan da hop bir, iki, üç, dört. Ya yapamadım. Tamam. O zaman şuralar arkadaşlar demir yapıyorum. Siz istiyorsanız böyle zemin çim olabilir. Ev yaparken böyle yapabilirsiniz. Yani ben şekil olsun diye yapıyorum, yaptırıyorum, yapıyorum. Demir bloğuyla kapladım şurayı da. Tamam. Buraları yanmasın diye yaptım. Şimdi bunları buraya koyduk. Buraya demir bloklarını koyuyorum. Buraya bunlardan koyup kapatıyorum burayı. Ve şuraya da bunlardan koyuyorum. Genelde böyle de koyuluyordu ama böyle koyuyorum. Aslında böyle yapmam gerekiyordu. Dur bir dakika. Kır şunları. Dipten yapacağım. Bildiğin şurayı. Şuralara demir yapacağım. Yaptım. Böyle yapmak gerekiyor. Tamamdır. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Zaten açtığınızda hiçbir sıkıntı yok. Sadece açarak yapabiliyorsunuz. Şimdi bizim bir pistona bir de redstone'a ihtiyacımız var. Redstone bloğu ve piston. Şuraya şunları koyuyorum. Burada akşam oluyor. Sabah yapalım şu gündüz. Gündüz gündüz hadi. Nerede lan? Oğlum bir dur ya. Bir dur. Heh. Tamam. Hop hop.
Tamam ben sana.
Aslında böyle yapılıyor genelde. Bunları koyuyorlar. Bunları koyup pistonları koyuyorlar. Zaten böyle yapmak gerekiyor. Ve bakın işte yaptık. Ocak bu şekilde. Bir de diyorsunuz ki bunları şimdi abim nasıl söndüreceğiz? Su kovası almak lazım. Bir de çakmak taşı. Bakın. Şimdi burayı açıyoruz. Dur. Burayı açtık.
Ben kayıtlı değilim ki bu sisteme.
Boş kova almak gerekiyordu. Ben yaratıcıda olduğum için aldık. Nasıl yakacağız? Bu şekilde de bunları yakabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. İkinci şeyimiz ise çok basit. Bildiğimiz bir banyo küvet yeri yapacağız. Kuvars lazım bana. Kuvars, kuvars, kuvars. Ama önce bir dağıtıcı alalım. Buradan su kovasını alalım. Cam, cam. Cam lazım. Cam, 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 cam. Burada yok muydu cam? Ha burada, tamam, tamam. Ha, şundan yapacağım. Kuvars. Pürüzsüz değil bundan. Tamam. Şimdi şöyle dörtlü bir yer yapıyorum. Yapıyoruz yani. Ve bu şekilde yapıyoruz. Ama dört boyutlu olması gerekiyor. Ve burayı da kapatıyoruz sonra. Tamam. Burayı kapatalım. Hop hop. Yani birazcık büyük olsun diye söylüyorum. Tamam. Şimdi şunları koyuyorum doğru düzgünce. Aslında genelde böyle yapmak gerekiyor. Ben böyle yaptım. Yapacağım. Zıplayamayacağız ama mecburiyen böyle. Aslında şöyle yapabilirim. Şöyle bir kat daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Böyle oldu. Dur şuraya aç, kapa. Bunun içine su kovasını koyuyorum. Ve buraya düğmeyi koydum mu? Olmadı. Niye olmadı? Ha, şuraya koymak gerekiyor oraya. Şuraya. Şuraya ben bunu koyayım. Buraya bunu koyayım. Bunun içine de bunu koyduktan sonra bitti. Bakın.
Bakın. Hala su kovası içinde. Ama bakın sonra diyeceğiniz ki abi şimdi su inerken düğmeyi kırmıyor muydu? Dinleyeceğiniz ama öyle bir şey yok. Bakın. Bildiğin cambazlık gibi bir şey yani. Gerçekten de ama öyle bir şey var. Mesela kuvarsı koyduk. Bunu buraya... Dur koyamadım. Bunu koyduk. Bakın düğmeyi kırmıyor. Nedeni ise artık oyun bildiğin güncellendi. Bakın mesela şuraya. Tamam. Mesela eskiden düşüyorduk buradan değil mi? Balçık koyduğun an vahı! Bu şekilde yapabiliyordunuz. Bu şekilde. Üçüncüsü ise bilgisayar <laughs> yapımı. Bunun için bayağı eşyaya ihtiyacımız var. Taş düğme lazım. Şimdi ben size normal halini göstereceğim. Böyle bunu al. Sonra um, unuttum ne yapacağımı sizin yüzünüzden. Uh, uh, uh. Ne yapacaktın? Anana. He tamam. Zırh askısı almam gerekiyor. Lazım yani. Ondan mı? Ama şey nerede? Zırh askısı. Şurada yazayım ya. Of, yarım saat uğraşacağım. Buradan aldım bunu. Kask. Kask yokmuş. Miğfer de doğru ya. Mi. Mi dedim. Zinciri almak lazım. Şimdi bakın. Şuradan. Şuraya buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. İkisini de koyuyorum. Buradan hop şunu koy. Dur yapayım bunu. Tamam. Hop bunu buraya koydum. Ve buraya tabii çim koyacağım. Çim ve toprak lazım bana. Zaten çim, sırf çim yeter bana. Bakın. Böyle oldu. Birazcık şöyle ittireyim ki. De hop hop tamam. İttim. Bakın. Hop. Şöyle birazcık tamam. Güzel. Güzel oldu. Şimdi ben bir beton alayım. Betondan yapacağım. İsteyen başka şeylerden de yapabilir ama ben betondan yapacağım.
Ben sizin şeyleriniz ben giriyor mu? Ben bilgisayarı hiç elletmiyorum bile.
Dur bir. Bakın. Şuraya koymak lazım ama bu da birazcık zor iş. Heh, tamam.
O zaman ayarlama yapıyor muyum?
Buraya bunu koyduk. Hop. Bakın. Bu şimdi bizim şeyimiz, klavyemiz. Bu da mouse'umuz.
Şaka yaptım şimdi. Başka şey lazım bize. Bu düğme defa bunları koyuyorum. Zaten lazım değil artık. Ee, bize şey lazım arkadaşlar. Şuraya kır. Bize arkadaşlar şey lazım. Dur şimdi. Şimdi al. Koy. Bize şimdi şey lazım. Flama. C diyeyim. Siyah ve beyaz alalım yani. Siyah dedim. Bakın flamayı aldım. Buradan siyah boyayı da <laughs> almam gerekiyor. Çünkü başka bir şey olur diye. Ee, beyaz flama ve boya. Ve şey lazım. Buradan alacağım. Nerede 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 nerede? Vardı bir şey, bir tane tezgah vardı ama nerede o? Tezgah vardı burada. Biliyorum. Görüm. Ha! En son olmuş lan. Bakın bu işte. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bundan bunu mu koyduk? Ha böylemiş, tamam. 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 Hop. Tamamdır. Bu şekilde. Bakın böyle. Buna siyah flama diyorlar ama böyle değil aslında. Hop bunu koyuyoruz. Hop böyle. Ve hop böyle. Dur şey oldu çok. Dur. Şöyle. Hop. Tamam. Ve gördüğünüz gibi Püf. Bro diyeceğim cidden. Şimdi şunları koy. Böyle değil bu. Böyle. Böyle. Bakın. Şimdi. Aslında böyle değil bu. Dur şimdi. Bize şey lazım. Fıçı. Fıçı lazım. Fıçı fıçı. Ha, bakın. Bunu şimdi bunları böyle koyuyoruz. Dur. Şu böyle. Şu böyle. Tamam. Şimdi şey lazım bize. Hop hop. Hop. Şimdi dur. Ve bitti. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarımız tamam. Şimdi sıradaki şeyimiz. Arkadaşlar bunlar bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsindir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay. Let's go bye.